Arkadaşlar bugün yanımda Mio Robot ve Maze Breaker var. Mio Robot'un yapılışının videosunu atmıştık arkadaşlar. Şimdi de Mio Robot'u Mio Robot'la Maze Breaker'ı yarış, yarıştıracağız.
Dur, dur.
Silverlit'ten açalım hemen.
Dur, dur.
Zaten Mio Robot'u biliyoruz. Biz şimdi finish çizgisini yaptık. Mio Robot'la Maze Breaker'ı oraya doğru yarıştıracağız. Hangi robot daha güçlü ona bakacağız. Şimdi kim kime itekliyor ona bakacağız. Mio Robot daha güçlü çıkıyor. Maze Breaker'ı itiyor. Zaten ben Mio Robot'u bırakırsam Maze Breaker şu anda hareket etmesine rağmen Mio Robot'u yenemiyor. Bakın gördüğünüz gibi. Hareket ediyor ama Mio Robot'u değiştirip deneyelim.
Yerlerini değiştirip
Galiba yer sıkıntısı var. Tamam. Bakalım. Her türlü Mio Robot kazanıyor.
Bir tane var.
Yani Mio Robot'un daha büyük ve daha iyi yapıldı. Biz iki tane nesne Lego koyduk. Burada iki tane daha var ikinci tur için. Hangisi daha hangisi daha güçlü bir eşyayı itebiliyor ona bakacağız. Bakalım. Burada bıraktım. Mio Robot'ta bir tane basıp bıraktığımızda Mio Robot daha uzağa götürdüğü için bu turun kazananı da Mio Robot oluyor. Ali de robotunu getirdi. O da yarıştırmak istiyor galiba. <laughs> Yani teyze neden şu anlamadım.
Sevmiyor. Evet. Evet.
Maze Breaker şu yüzden dönüyor. Önünde bir çizgi yok. Çizgi bulamadığı için de böyle dönüyor. Error veriyor. Evet arkadaşlar, bu Maze Breaker'ın yani Silverlit robotların uygulaması. Bakın gördüğünüz gibi. Burada bu uygulama aracılığıyla Maze Breaker'ı istediğiniz gibi hareket ettirebilirsiniz. Play Store'dan da indirebilirsiniz. Şimdi ben size Mio Robot'unkini göstereceğim. Mio Robot'unki bu.
İş, işte Mio Robot'unki de bu. Mio Robot'u buradan kodlayabiliyorsunuz coding bölümünden. İsterseniz şuradan şuraya tıklayıp buradan da Real Life, yani şu anda hareket ettirebiliyorsunuz. Ama hareket ettirmek için Mio Robot'u app'e almanız gerekiyor. Ve app'e aldıktan sonra buraya basılı tutuyorsunuz. Bunu da aynı Play Store'dan indirebilirsiniz.
Maze Breaker'ın
Sensörleri bir çizgiyle çalıştığı için altına bant çizeceğiz. Şöyle durun. Evet arkadaşlar, şimdi biz Maze Breaker'ın sensörleri bir çizgiyle gidiyormuş. Onu test ettik. Bir bant çizdik. İlk önce bir Maze Breaker'ı deneyelim. Şöyle bakalım. Maze Breaker iyi gidiyor. Gidiyor hala. Burada durdu. Arkadaşlar şimdi biz daha uzun bir çizgi yaptık. Şimdi deneyelim. Deniyoruz. Bak gidiyor, gidiyor, gitti. Durdu burada. Nedense durdu. Tamam, Maze Breaker'ınki buraya kadar. Şimdi Mio Robot'u deneyeceğiz. Bir başında ne kadar gidiyor? Mio Robot Mio Robot buraya kadar gidebiliyormuş. Mio Robot'la şimdi Mio Robot'la Silverlit'ten Maze Breaker'ı aynı anda yarıştıracağız. Aa, dur, bunu ben kapatmışım da arkadaşlar. Şimdi hadi Mio Robot. Mio Robot bu kadar gitti. Daha da gidiyor Mio Robot. Dur bir. Mio. Mio Robot bayağı gitti. Maze Breaker sensörleri biraz garip, delirdi. O yüzden Maze Breaker'ınki bu kadar, Mio Robot'unki o kadar. Bu turu da Mio Robot kazanıyor. Evet arkadaşlar, şimdi Maze Breaker mı daha hızlı hedefe gidecek, Mio Robot mu, ona bakacağız. İkisi de aynı gibi ama Mio Robot biraz daha hızlı geldi. O yüzden Mio Robot'u bir saniye daha hızlı gitti. O yüzden bunu da Mio Robot kazanıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi daha büyük yaptık Lego'muzu. Tamamdır. Şimdi bakalım.
Mio Robot yine kazanıyor. Artık bu Mio Robot'ta da ne varsa. Evet arkadaşlar, bizim evimizin halısı çok yüksek, yani biraz kalın olduğu için şimdi Mio Robot'la Maze Breaker'ı o halıya doğru götüreceğiz. Hemen Maze Breaker'ın bantını çıkartayım. Bu yine garip şeyler yapıyor. Mio Robot çıktı. Çıktı Mio Robot. Ama çok gürültücü. Maze Breaker'ımız ne yazık ki yine kaybetti. Evet arkadaşlar, ikisinin de piyasadaki paralarına göre Mio Robot daha iyi, daha akıllı bir robot. O yüzden bence Mio Robot'u almanızı ben size söyleyeyim. Yani isterseniz Maze Breaker'ı da alabilirsiniz ama yani mi, bence Mio Robot'u alın. Çünkü Mio Robot daha kullanışlı, daha eğitici, daha akıllı bir robot. Bence Mio Robot'u alın. Bay bay.